Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dün yayınlamış olduğum xcloud bulut oyunculuk servisinden birkaç oyun deneyeceğim. Size göstereceğim. Ee, ilk oyunumuz e, Forza Horizon arkadaşlar. Araba yarışı. Hemen şöyle geçelim. Zaten başlatmıştım. Kaydı aldım dedim. Yani genel olarak iyi arkadaşlar. Bir gecikme var tabii ki. Bu da beta aşamasında olduğundan dolayı. Yavaş yavaş. Biz de geri sarma olmaz diyeceğim de hop hop. Oyunu da iyi yapmışlar ama ya. Fizik motoru falan iyiymiş oyunun. Ve bunu dedikten sonra sağ dışına çıktım. Kamera modunu değiştirebilirsem. Evet. Şimdi daha iyi gibi değil mi? Çok uzun e, videolar olmayacak bunlar arkadaşlar. Sadece e, deneyimlerimi göstermek adına böyle videolar çekiyorum. Bu sefer de ilkbahar mevsimindeyiz. Evet. Havada bahar var.
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Evet, muazzam bir kaza yaptık. Neyse.
We just lose yellow. Coming up on the quarry.
Evet, neyse. Sadece göstermek amacıyla. Yani oynanabilir. Bunu gördünüz arkadaşlar. Ee, ilk oyunumuz Forza'ydı. İkinci oyuna geçiyorum.
Ayrı ayrı videolar halinde olacak bunlar. Evet, ikinci oyunumuz olarak Red Dead Online var arkadaşlar. Ee, bu platformda bulunmasından en çok mutlu olduğum oyun bu olabilir. Evet, hemen neyse. Ben de yeni oynuyorum arkadaşlar Red Dead Online'ı. O yüzden şu an üzerimde herhangi bir silah yok zannediyorsam. Evet. Bir bıçağım, bir de ben varım. Neyse, bıçağımı şuradan bir alayım. Evet, önüme geleni indirmeye çalışacağım. Arkadaşlar dediğim gibi oyunlarda belli gecikmeler oluyor. Bu e, beta sürecinde olduğundan dolayı. Yani tolere edilebilir bir gecikme var arkadaşlar. Şöyle. Aa, ne oldu? Lan yılan gel lan buraya. Elim hangisiydi ya? Gel lan buraya. Lan. Sen hayırdır, gel buraya. Senin bir derini yüzeyim burada. Şöyle bu tuşa basarak. Evet, yılanımızı da aldık. <laughs> Yılanımızı avladık. Derisini bir yüzme var mıydı ya? Evet. Şöyle güzel bir derisini yüzelim. Güzel. Of. Tek hamlede derisini yüzdük. Oğlum etini alsaydın lan işte. Al tekrar. Etini yeriz ya. Aynen. Bir şey yapamıyor muyum ya? Neyse. Tuzak niyetine kullanırım diyeceğim de bıraktım. Oyunu gerçekten çok iyi yapmışlar arkadaşlar ya. Daha Red Dead Redemption iki oy- oynayamadım arkadaşlar. Malum fiyatlar günümüzde çok fazla. Artık buraya gelmesini bekleyeceğiz. Şurada bir şey gördüm bir dakika. Lan hop hop. Arkadaş ne vahşi yaşam şeyleri varmış buranın ya, hayvanları. Gel buraya. Bir dakika, bir dakika kaçma. Silah bir şey yok. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Aa, orada sıkışasın öyle, gel buraya. Gel buraya. Dostum vurup kaçmak ne yani? Aa, alamıyorum. Nereye girdim ya? Buraya girmeyeceğim. Ben bunu buradan nasıl çekeceğim şimdi? Oldu mu şimdi? Al alabiliyorum alabiliyorum tamam. Şöyle bir derisini yüzelim diyeceğim de.
Su dolduğu için otomatik yüzdü. Ee, burada kampta kimse var mı? Hey! Kimse var mı? Lan burada bir şey bulabilir miyim diyeceğim de. Oynamadığım için hiç fikrim yok yani. Ne oluyor, tuşları neler? Şöyle elimde bir şey var benim ya. Neyse attık onu da. Hop, beni bekleyin. Şu arabaya yetişebilir miyim acaba? Silahlar, itemler, neymiş? Stamina, sağlık falan, kıyafet. Kamp kurabiliyor muyum ya? Hmm. Lan iki dolar, benim on beş dolarım var. iki dolar nasıl veriyor? Gelin lan buraya. Bıçağı alıp saldırabilir miyim ya? Silahları var da neyse. Vahşi batıdayız ve silahımız yok. Bundan daha fazla utanç verici bir şey olamaz ya. Gel, gel buraya, hop hop hop. Ee, sayın kovboylar. Gelebilir misiniz acaba? Sayın kovboylar da. Güzel bir yaklaşım oldu. Lan at da yok, bir şey de yok. Bunları nasıl yakalayacağım şimdi ya? Arkadaşlar, oyun da güzelmiş ya. Kısa oynanış videosu olarak tutmak istedim ama oynadıkça oynayası geliyor insan. Evet, evet. Ee, e, gelebilir misiniz acaba buraya? Lan sen bana laf mı atıyorsun? Gel buraya, gel gel. Gel. Evet, yine hafif gecikmelerimiz olmaya başladı biraz. Neyse, gitmene izin veriyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi bazen gecikmeler olabiliyor. Bu, bu da normal gayet. Ee, onun dışında arkadaşlar bir sonraki oyuna geçelim. Böyle kaliteli oyunları e, inceleyip gösteriyorum size. Hemen diğer oyunuma geçiyorum. Red Dead Online'da bu kadardı arkadaşlar. Yani bu da oynanabilir düzeyde. Hele bir de daha iyi internetiniz varsa çok daha iyi, akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. E, üçüncü oyun olarak Injustice ikiyi seçtim arkadaşlar. Bir dövüş oyunu olsun istedim listede. Şöyle kimler var? Batman, Superman, Green Lantern, Flash, Cyborg, Supergirl, Green Arrow, Doctor Fate. Ee, kimi alsam acaba, kimi? Ya bunlar da ekstra e, açılabilir içeriklermiş. Hellboy, Sub-Zero, Black Manta, Enchantress. Ha, şey Leonardo da varmış. Raiden, Atom. Ee, ben Flash mı olsam Doktor Fate mi olsam, iki karakteri de çok seviyorum ya. Hmm. Ha şey de varmış. Kıyafet diyeceğim de zaten bir şey seçili değil. Neyse. Karşımda da hadi Flash olsun. Hadi orta seviyede bir dövüş olsun. Lan çarparım böyle var ya seni. Nerede savaşalım? Random bir yer gelsin. Herhangi.
Fighters approaching Fortress of Solitude.
Okey. Evet, şimdi Injustice ikiyi deniyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi her oyunda belli gecikmeler oluyor ama bu o kadar göze çarpmıyor.
Begin.
İşte hop hop lan lan. Oğlum bir dur. Adam harbiden içimizden geçti ya. Doktor Fate. Oğlum bir, senin bir özel gücün yok muydu ya? Büyücü değil misin sen ya? Gel buraya, gel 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 Flash gel buraya. Oğlum ya da gelme, dur dur. Gelme gelme, öldüm, gelme. Oo. Harbi iyi korudum var ya. Lan bir tane dokunsa öleceğim dedim ve öldüm. Ha. Şimdi süper hareketini yapacağım da yakalayabilirsem. Yes, gel buraya. Doktor Fate ultisi neyse güzelmiş. Ya hareketlerine bakamıyorum ki ben hemen burada ya. Bir dakika, hareket. Ee, tuş yeri var mı ya? Aa tamam, burada varmış. Amon Ra Blast, Spinner of Osiris, Spell of Judgment. Bunu deneyebilirim. Lan bir dur. Hmm. Yalnız Flash'ta çok güzel kombolar yapılabiliyormuş ya. Üf. İyi vurdum diyeceğim de. Lan elinden havai fişek mi atıyorsun? Ne yapıyorsun be? Doktor Fate. Gel buraya, gel gel. Seni yakalamadan bırakmam. Yes. Doktor Fate kazanır. Neyse, bu oyunumuz da bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu oyunu da oynayabilirsiniz. Bir sonraki oyuna geçelim.
Evet, göstermek istedim. Ee, son oyun da arkadaşlar. Orta Dünya'dan Shadow of War oyunu arkadaşlar. Bilenleriniz bilir. Ee, çok yeni bir oyun değil ama güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunu da hemen göstermek istedim. Şu an yüklenmesini bekliyorum. Evet. Ee, tekrar belirtmekte fayda var arkadaşlar. Ee, her oyunda olduğu gibi bunda da gecikmeler olacaktır. Ama dediğim gibi tolere edilebilir gecikmeler. İndirip deneyebilirsiniz. Ee, xCloud'a nasıl girdiğimi merak ediyorsunuz Türkiye'den. E, yani videonun içine bir tarafa kart bırakırım. Oradan videoma erişebilirsiniz.
The spider showed us the truth.
Hemen şu sahnelere geçiyorum.
We need to do something. Taking out the captain should buy the Gondorians some time.
Bir şeyler yapmalıyız.
And they could lead us to the Palantir.
Ha, oraya gitmemiz gerekiyor. Evet.
We must find a worm and make him talk.
Koşmaya hazır oluruz. Sıkıntı yok. Şöyle bir atlayalım. Ben bunu daha önce oynayıp bitirmiştim arkadaşlar.
What are we even waiting?
Evet. Şimdi bu arkadaşı
There. His mind is weak.
konuşturmak gerekiyor. Gel buraya.
Who leads the search for the Palantir?
Buradan bir kişinin yerini bize söyledi arkadaş. Teşekkür ederim. Bu kadardı servis. Yeter. Hizmetim buydu.
The captain leading the search is in the lower city.
Şehrin daha aşağı kesimlerinde. Evet. Gideceğiz. Hop, bir dakika. Şu fareyi biraz aşağı indirelim. Evet. Hangisi zıplıyordu ona baktım da. Tamam. Evet, bu arkadaşı da bir ele geçirelim. Canım gelebilir misin iki dakika? Discharge. Şimdi kimden şu arkadaşın bilgisini bir alalım. Senin de hizmetin bu kadardı. Sen de gidebilirsin. Bir aksiyona girelim. Şurada evet biri varmış. Ee, canım gelebilir misin acaba? Lan iki hamlede öldüm. Yok mu lan gelen? Gel buraya gel gel. Üf. Sen de gel buraya.
Dediğim gibi bazı gecikmeler olabilir. Seste gecikmeler, görüntüde gecikmeler olabilir. Bunlar gayet normal. Şöyle bir arkadaşı yerdeyken bitirebiliyor muyuz? Zaten öldürmüşüz. Ee, evet, şöyle bir manzaraya bakalım ve bu oyunumuzun da sonuna gelelim. Daha e, video uzamasın. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, farklı oyunlarda farklı gecikme süreleri var ve tepkileri var. E, bunları deneyerek e, görebilirsiniz. Ben size sadece bir ön izlenim olsun diye videoları çekiyorum. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.